bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan beş Doğu Akdeniz Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü mezunuyum. Okulu tercih etmemin sebebi e, tamamen yüzde yüz eğitimin İngilizce olmasından dolayıdır ve mezun olduktan sonra iş olanaklarının e, çok fazla olmasından dolayı e, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni tercih ettim. E, yirmi beş yıl sonra tekrar Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne geldiğimde çok şeyin değiştiğini gördüm. Yeni fakültelerin açıldığını, restoran ve kafelerin çok fazla olduğunu ve tekrardan eski hocalarımı görme şansını elde ettim ve çok mutlu olduk.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde I T bölümünü okumaktayım. E, bu okulu tercih etmemdeki asıl sebep e, mezun olduktan sonra verdiği uluslararası diplomaydı. Ve tabii ki e, babamın da buradan mezun olması benim üzerimde çok etkili oldu.
Neden oğlumu Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne gönderdim? Benim yirmi beş yıl önce yaşadığım nitelikli eğitimi e, yalnızca Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde alacağını düşündüm.
Babamın e, beni yönlendirmesi de burada okumam konusunda e, gerçekten çok etkili oldu. Aldığımız dersler teorikten çok pratik ağırlıklı dersler ve e, sektöre yönelik dersler. Bundan dolayı e, bölümden mezun olduktan sonra e, sektörel ihtiyaca göre daha etkili bir şekilde yetişebileceğimize inanıyorum. Ve e, daha donanımlı bir şekilde sektöre e, girebileceğime inanıyorum.
Öğretim görevlileriyle, e, öğrencileriyle uluslararası bir üniversitedir. E, farklı kültürlerin yaşandığı e, ve farklı ülkeden gelen öğrencilerin bir arada olduğu bir kampüse sahip, sosyalliğin olduğu, huzurlu, güvenli e, ve siyasetin olmadığı eğitim odaklı bir üniversite olduğu için oğlumun Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde okumasını e, çok istedim ve bu yüzden e, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne e, oğlumu gönderdim.
Buna ek olarak bölümümüzün ve yüksekokulumuzun sahip olduğu çok uluslu ortam ve kaliteli ve samimi hocalarıyla da bölümümüzde çok aile ortamını yakalayabiliyoruz. Gerçekten öğrenciler arasında da çok rahat bir ortam oluşuyor. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Umarım okulumun ve kariyerimin geri kalanı da burada devam eder.